Çok yorulmuş, çok korkmuş. Şu beyazlarla barışacaksınız, barışmayacaksınız.
Seviyorum beyazları ama çok erken. Belki beş yıl sonra, on yıl sonra evet olabilir ama biraz daha beyazları kapatarak gitmeyi tercih ediyorum şu an için.
Şöyle bir şey deneyelim. Alttakini ayıklayacağım birkaç tanesini. Ne kadar kapatabiliyoruz? Transparan boya size göstereceğim. Direkt boyaya girmek istemiyorum açıkçası.
Evet.
Siz onu bir görün. İçinde sinmezse tekrar kapatırım. Çünkü bir daha bu rengi yakalayamayacağım için. Step step daha.
Tamam.
Beyazları kapatmak için uğraşmayacağım. Kendi renginizi çok koyu bir renk. Ben onu derken bir iki ton açacağım geçsin. Şununla şunu karıştıracağım.
Böyle daha çok soğuk tonlar seviyorum ama benim saçım ona uygun mu?
Soğuk tonlar diye diye
Evet işte zaten <laughs> durumumuz oldu.
benim anlatım saçını sizin bir koyu bir saç. Soğuk tonları yapmanız için pure tonlar, kumral tonlar, onlar da hiçbir zaman beyazı kapatmaz. Sıcak soğuk tonlardan vazgeçeceksiniz.
Tamam. Olabildiği kadar.
Hazır. Ben kendime bir hazırlayın bakalım Basic
Ben de buradayım arkadaşlar.
Ben kendime pay çıkartayım.
Çekim yapıyor. Normal.
Size bak, nemaları yerine.
Aa!
Tamam.
Bir sarışın daha git. Beyazların yansıması. Beyaz falan yok yani.
Yok, evet.
Nasıl keseceğiz?
Zaten üç tel saçım var. Ensemin kulaklarımın göründüğü bir fondöten zaten kullanamam. Uçlarından belki biraz alabiliriz. Ay çok güzel oldu. Ben bu kadar küllü bir şey çıkabileceğini asla tahmin etmezdim.
Kapat kapat.
Ellerinize sağlık ya.
Böyle kullanın. Boyanın güzelliği burada işte. Arttığı zaman da kısın arttırıyor.
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Şunları kesin biraz ya. Saç kalmamış.
Yani çok az olsun olsun.
Uygulama var mı sizde?
Var.
Kazandınız mı?
beş yüz elli liram var.
Hayır hayır hayır.
Bir buçuk aydır kullanıyorum ama uygulamayı.
Ben bir buçuk ayda neyse.
<laughs> Yeter bence. Allah bereket versin. <laughs>
Bunu beşte tamamlayalım.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Ekibiniz harika. Siz harikasınız. Çok sağ olun.
Yaklaşıksa çok güzelsiniz.
Çok korkarak gelmiştim buraya ama çok memnun ayrılıyorum. Ellerinize sağlık. Böyle tutam tutam tel tel uğraştınız saçta böyle rengi yakalayabilmek için, oturtabilmek için. Ekip harika, siz harikasınız. Sadece sosyal medyada öyle görünüyorsunuz zannediyordum ama asla öyle değil.
Ben teşekkür
Samimiyetiniz harika, işçiliğiniz harika. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ben de iki tanıdım sizi. Çok teşekkür ederim.
Ben de öyle. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.